Yapacağımız kültür ve turizm hizmetlerimiz, Eğirdir Kalesi, tarihi Eğirdir Kalesi'nin restorasyon projesi uygulanacaktır. Işıklandırma projeleri ile kentimize dahil edilecek kalemiz, Eğirdir'imizin incisi olacaktır. Eğirdir Tren Garı, ilçemizin en önemli kültür varlıklarından biri olan Eğirdir Tren Garı'nın restorasyonu yapılıp, birinci derece doğal sit alanı koşullarında piknik alanları, kampçılık, dağcılık eğitim ve gençlik merkezi olarak düzenlenerek kentimize dahil edilecektir. Kervansaray Hanı, Kervansaray Hanı koruma projeleri yaptırılarak kültür ve eğitim hizmetlerinde kullanımı sağlanacaktır. Eğirdir Evi, önceki dönemlerde kullanıma açtığımız Eğirdir Evi tekrar hizmete açılacak ve etkin bir şekilde kullanılmasına öncülük edilecektir. Doğal Yaşam Köyü, Nafiz Yürekli piknik alanına, konaklama amaçlı bungalovlar, sosyal tesis ve kır düğün mekanını içeren Doğal Yaşam Köyü yapılacaktır. Karavan Kamp Merkezi, Kervansaray Düğün Salonu yanında bulunan alana mutfak, tuvalet, duş, çamaşır, kaset boşaltma alanını içeren Karavan Kamp Merkezi yapılacaktır. Altınkum ve Yazla Plajı, Eğirdir'imizin göz bebekleri, Altınkum ve Yazla plajlarımızın ihtiyaçları giderilecek ve rehabilitasyonu yapılacaktır. Kent Arşivi ve Elma Müzesi, kent tarihimizin korunabilmesi, bilgi ve belgelerin rahatlıkla erişilebilmesi, ilçemizin akademik çalışmalarda sağlıklı şekilde yer edinebilmesi amacıyla kent arşivi kurulacak ve ilçemize ait kültür varlıklarımızın saklanıp sergilenebileceği kent müzesi yapılacaktır. Festivaller. Geçmiş dönemlerimizde yaptığımız gibi halkımız resim, müzik ve heykel festivalleri ile sanatla buluşturulmaya devam edilecektir. Ömer Şengöl, Demokrat Parti, Eğirdir Belediye Başkan Adayı.